Merhaba arkadaşlar, G@MER Melih'ten selamlar. Bugün Minecraft'ın 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde işte 3. bölümde yapacağım bir şey demiştim. Bu bölümde size artık açıklayayım. Buraya şöyle bir Çin seti gibi bir dolayacağım. Eşyalarımız burada. Bir de dışında ağaçları kestim. Burada eşyalarımız. Şöyle. Baltamızı değiştirelim. Kazmayı değiştirmeye gerek yok. Şimdi yavaştan başlayalım. Yağmurumuzu keselim hemen. Daha çok böyle videoların gelmesi istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Tamam, yağmur kesilecek şimdi. Tamam, başladık. Şimdi şöyle başlayalım yavaştan. Bizde olan bir iki tane toprağımızı da hemen alalım. Hemen unuttum. Şu 14 toprak yeter. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, tekrardan söylüyorum. İstediğiniz oyunlar varsa söylemeyi unutmayın. Hepsini oynayalım. Oynamaya çalışırım. Ve abone olun. Lütfen. Yavaştan şöyle başlayalım. Şöyle şurası kapı olur. Şöyle. Tamam, şöyle yapalım. Şöyle şöyle. Arkadaşlar bunun nedeni bakın böyle geçemiyoruz. Şöyle yapayım. Tabi zombiler bu kadar akıllı olmadıkları için. Bakın buradan da geçemiyoruz. Ben bir geçiş yapabilirim ya. Bir toprak kazayım da şurayı da yapayım ya.
Arkadaşlar bir madene inip şöyle toplayacağız. Sonra devamını da oradan getireceğiz. Şöyle şuradan da bir kapı yapalım. İki tane var. Şöyle şuradan kapı. Şöyle şuradan kapı geçelim. Şöyle şuradan. Bunları yapabilirim. Tamam. Şu kayışları yapalım, lazım olur. Bir de işte şuradan yapalım. Yeter ya, tamam. Girişlerimizin hemen kapılarını koyalım. Şöyle şurayı kıralım. Şuradan, şuradan. İki tane var. Burada odun yok. Hemen dur, aşağıda sobada vardı biraz. Ondan alayım. Tamam arkadaşlar, bu bölümde orayı yaparız. Bir de belki tarla yapabiliyorsak yaparız. Bir, iki. Tamam, artık buralardan da çıkabiliriz.
Şuraya kova yapayım. Sonra bir tane hemen su bulayım. Sınırsız su kaynağı yapalım. İki tane kova yapmam lazım. Biliyorum boş boşuna. Artık şöyle bir kazma baltamı yapayım ben o zaman. Şöyle hemen şuradan. Şöyle kazma, işte balta, kazma. Sen şuraya, sen şuraya. Tamam artık dur şöyle hemen şuraya gel. Şunu şuraya at. Şunu şuraya, sonra sen gel. Deri sen de git. Demir sen kal. Sen burada kal. Sen git, sen git. Kayışlar siz de gidin. Sen kal Demir. Yakınlarda inşallah su vardır ya. Ya su arayışına çıkıyoruz. Zombiler bunu yapamadı evet. Şu taraflarda bir su görmüştüm diye hatırlıyorum. Şuralarda bir yerlerde su vardır. Ben su bulayım. Getireyim. Tarla ya da hayvanat bahçesi mi yapsam? Tarla yapalım bence bölümü. Tarla yapalım aynen. Hem daha kolay hem de daha şey. Ha burada varmış. Tamam bunu da aldım. Şöyle koya koya gideceğiz. Can. Kazma taktiği.
Nasıl hallettim ama arkadaşlar. Şuraya yapabilirim. Akşam oluyordur. Hemen bir sabah yapalım. Sonra devam edelim. O suyu koyuyorum. Minik bebek. Minik bebek. Aha kurt, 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 kurt. Seni almaya geleceğim. Uf. Dur hemen köpeğimi alayım ben. Koyuna saldıracak. Hemen dur kemikleri alayım. Sandıktaydı kemikler ya. Hadi inşallah 4'te olur ya. Hayvan. 4 kemiği verdim. Olmadı ya. Veririm sana. Çık. Tamam hadi orada kal. Otur. Oturamıyor ki. Tam orada kal sen. Sonra tarlamı şöyle şuraya küçük bir tane hemen yapayım.
Tarlamız da bitti. Tamam. Kemiğimiz olsa ben video dışında herhalde kemik bulurum. Gece yapayım o zaman hemen. Gece yapayım. Dur hemen saat gece tamam. Gece yapayım. Orada iskelet falan gelsin ki. Ben de onları öldüreyim. Bir şey kasayım. İskelet hiç yok mu ya? Aa, lan ne oluyor? Ne oluyor? Olamaz. Of ya. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.